Üzerinize bu yapışmış olan, hani buradan da geliyor şu an mesela bu ahlak bekçisi tanımı rahatsız ediyor mu sizi?
Hmm. Değilim ki her... <laughs> Yok ya hayatım.
Çünkü o kadar çok geliyor ki ona mı kalmış, neden her konuda söyleyecek bir şey var.
Arkadaşım bir şey sor. Affedersiniz bir şey soracağım. Sanki ben gece kulübüne gidip direkteki kadını indiriyorum. Ne işin var senin burada diye.
Dün bunu, bunu telefonda da söylediniz, evet.
<laughs> Abi sanki ben pavyona gitmişim.
Ya öyle, bunu telefonda da.
Pavyonda oynayan her tarafı meydanda.
Hiç gittiniz mi?
Genç kızken beni kuzenim çok da fazla para kazanırım bak.
Zorla götürdü. İyi para kazanıyorsunuz ama diye düşünüyorum.
Ben kendi camiamdan size bir şey söyleyeyim.
Değil mi? Yani
Elhamdülillah öyle çok milyonlar kazanmıyorum. Mecazi söylüyorum. Diyor ki şeriat gelecek. Şeriat Türkiye'ye bir uğrasa korkar <laughs> kaçar. Çok ciddiyim. Sonra İran'da, Afganistan'da gördüğünüz şey gerçek İslam hukuku değil. Şeriatın kelimesi, Kezban Hateb'in bunu çok iyi açıklamıştı. Şeriat kelimesiyle insanları ürküttüler. Oysa ki şeriat Allah yoludur, yani Kur'an. Kur'an'da da o İran'da, Afganistan'da gördüğünüz şeyler öyle bir şey yoktur.